Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ben taban kısmını şöyle hazırladım. Böyle üzeri de olacak tabii, bunun üst kısmının modeli de olacak. Böyle bir model paylaşmak istiyorum sizlerle. Bakın gayet güzel, şık duracak bir model. Aynı zamanda e, ütülendiği zaman da ütüye çok rahat gelebilen, kalıp gibi duracak bir model. Şimdi aralarının e, modelini ben böyle bıraktım. Kuyumcu kafesi yaptım. beş adet kuyumcu kafesi bıraktım. Şimdi hemen bu modele başlamak istiyorum. Çünkü üst kısmı da yapılacak bu modelin. Biraz zamanımızı alabilir. Aslında çok basit, çok kolay bir model. Burada şimdi öncelikle yeşilimin numarası yedi yüz yirmi sekiz yeşille yapıyorum. Öyle olması gerekiyor. Aynı zamanda şöyle lila tonlarıyla üst kısmında gitmeyi düşünüyorum. Şimdi buradan hemen başlayalım. Burada bakın ben gelirken beş tane buradan zürafa bırakmışım. Her iki taraftan beş tane bırakacağım yani. Şimdi modele başlamadan önce yine buradan beş tane zürafayla başlayalım. beş zürafamızı çektik. Şimdi burada bakın şurayı yapıyoruz. Burada üç tane zürafayla yapıp onu geriye döneceğiz. Şöyle iki ve üçüncü zürafam. Şimdi bu üç zürafaya geri dönüyorum. Burayı şimdi iki bir şeklinde yapacağım arkadaşlar. iki ve bir. Şöyle iki bir şeklinde geldim. Şimdi bu geldiğim yere tekrar geri dönüyorum. Burası iki katlı olsun diye şu gözlememizin içerisine giriyoruz. Modelimizi artık yapmaya başlayacağız. Şu yaprağımızı yapacağız öncelikle. Buradan yaprağımızı yapmak için iki tane şöyle minik minik gözleme yapıyorum. Bakın iki tane minik gözlememi yaptım. Şimdi geri dönüyorum bu gözlememin içerisine. İpimi atlatıyorum yani. Buradan tekrar iki tane artırma işlemi falan yapmadan yani bu iki sıramızı, iki gözlememizi üç sıra ilerliyoruz. Bu da benim üçüncü sıram.
Bakın şöyle üçüncü sırayı da yaptık. üç sıra ilerledik. Şimdi tekrar buraya geliyorum. İpimi atlatıyorum. Burası önemli arkadaşlar. Modeli nasıl başlayan kısmı burası diyebilirim. Şimdi buradan şuraya hemen bir kirpik yapıyoruz arkadaşlar. Küçük bir kirpik. Buraları biraz daha yavaş anlatmaya çalışayım. Bakın şöyle küçük bir kirpiğimi oluşturdum. Buraya geliyorum. Burada şöyle minik bir gözlememi yapıyorum. Bu gözlememin içerisine batıp yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. Böyle. Şimdi kenardan tekrar bir kirpik bırakıyorum buraya. Bakın minik bir kirpik daha bıraktık. Şimdi tekrar bir küçük gözleme daha yapacağız yan tarafa. Aslında burasını dut oyasıyla aynı diyebilirim. Dut oyası yapar gibi burayı yapıyoruz tekrar. Buradan gene bir gözleme bırakıyorum aynı yerin içerisine batarak. Bakın şöyle üç tane gözlememi hazırladım. Bu şekilde. Şimdi bu üç gözlememi hazırladıktan sonra bu en son geldiğim şu gözlememin içerisine bir tane küçük yapacağım. Ortada kalacak o. Şöyle. Ve bir tane de yan tarafına gözleme yapacağım. Kirpik yapacağım yani şöyle. Göstereyim. Bakın böyle. Bu şekilde. Şimdi buradan aşağıya iniyoruz. Şuraya geliyorum. Bakın şuraya. Şuraya batıyorum tam şu noktaya. Buradan biraz böyle hiçbir bolluk kalmayacak şekilde iniyorum. Buraya bir tane daha kirpiğimi hemen yapıyorum. Çok güzel marullu bir görüntüsü var. Maydanoz gibi duruyor yani. Bittikten sonra. Bunu tekrar böyle indim aşağıya. Hiçbir ip fazlalığı bırakmadan. Şimdi tekrar burada şöyle biraz fazla bırakıyoruz bu defa gene. Buraya bir tane daha gözleme yapıyoruz arkadaşlar.
Bakın. Kenarlarda minik minik gözlemelerimiz olacak. Yani şu kenarlarda minik minik gözlemelerimiz olacak arkadaşlar. Şimdi bunu buradan kesiyoruz. Burası bitti. Buradan kesiyorum. Bakın şöyle, şurada da göstereyim. Şimdi bunu yaptığımız bunun aynısından şuraya bir tane daha yapıyoruz arkadaşlar. Aynısından bir tane daha şunu yapıyoruz. Daha sonra bunu yapacağız. Bunun yapılışını göstereceğim. Evet, bakın ben yaprağımın diğerini de tamamladım arkadaşlar. Böyle. Şimdi burada dipte küçük bir yerimiz kaldı. En başta hazırladığımız tek bir tane gözlememiz vardı ya, bu yaprakları dallarımızı da zaten içine yapmıştık. Şimdi yaprağımızı da gene aynı o bir tane kalan gözlememizin içerisine başlıyoruz. Buradan iki tane şöyle minicik zürafa yapıyorum arkadaşlar. Şöyle minicik iki tane. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Bu zürafamı dört sıra, aman iki, ikili olan bu yapmıştık ya zürafalarımızı. Bu zürafalarımızı dört sıra ilerliyoruz. Yani şuradaki iki taneyi artırma ya da eksiltme işlemi yapmadan sayımızı sabit tutarak dört sıra buradan ilerleyeceğiz. Evet, şöyle alayım. Az öncekiyle e, bu kenar yaprağının yapılımı aynı aslında. Sadece kenardan inerken kirpiklerimizi bırakacağız. E, farkı o. Bir tarafta yok yani kirpik. Bence bu yaprak, mesela şu, şu anda yaptığımız bu yaprağı e, pek çok modelde kullanabilirsiniz. Gayet güzel duruyor. Çok güzel görünüyor. Bugün hava kapalı olduğu için biraz tam renkler ve görüntü tam yansımıyor. Dört tane yaptım arkadaşlar. Bakın şimdi şuraya geliyoruz. Az önceki gibi. Buranın içerisinde şimdi şöyle ben sık iğne ile geçiş yapıyorum. Burada şimdi üç tane kirpiğimizi oluşturalım. Şöyle. Normal boylarda. Şöyle iki.
Evet, şöyle üç, üç tane kirpiğimizi yaptıktan sonra bu artık dip kısımlara tek tek iniyoruz arkadaşlar. Bakın şuralara iniyorum. Bu şekilde. Buralara da artık teker teker şöyle kirpikleri yaparak iniyoruz. Dip kısımlarından inerken sık bir şekilde iniyoruz. Kirpik yapıyoruz her indikten sonra. Bu kısımlarına şöyle kirpiklerimizi bırakıyoruz. Burayı da inerken böyle sık bir şekilde iniyorum. Bolluk bırakmıyorum. Yani ipim kalmıyor orada. Daha sonra da şöyle kirpikleri yapıyorum. Evet, böyle tamamlandı arkadaşlar yeşil kısmım. Buradan şimdi devam edeceğiz ya. Buradan direkt aşağıya inip şöyle şuradan. Buradan artık beş tane daha ilerleyip sinek kanatlarını yapmaya başlayacağız. Şöyle bir, dört, beş tane ilerledikten sonra sinek kanatlarımızı yapıp devam edeceğiz. Alt modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın yaprak kısımlarını tamamlamıştık. Şimdi açık lila tonunu kullanarak ben şuradan modelimizi başlayalım. Burada kirpiklerimizi bırakmıştık arkadaşlar. Şurada kirpiklerimiz vardı. Kenarlarda üç tane. Şimdi onun en diptekine geliyoruz şöyle. En dipte olanına. Buradan ipimizi buraya sabitleyip bakın o kirpiğimizin içerisine şöyle minik bir kirpik yapıyoruz tekrar. Küçük bir şey. Şöyle. Şimdi bunun üzerine geliyoruz. Tam tepesine, tepe noktasına. Buradan tekrar iki tane küçük kirpik yapacağım. Ve iki. Bakın böyle. Şimdi şurada kirpiklerimiz var. Yani bunlar, bu kirpikleri bu modeli bırakmak için bıraktık oraya. Şimdi buradaki gördüğümüz bütün kirpiklerin etrafını, şuradaki gördüğünüz kirpiklerin etrafını hep aynı şekilde bir tane gözleme yapıp yukarıya çıkıp iki tane kirpik bırakıp aşağı ineceğim. Bu şekilde tamamlayacağım. Bakın şöyle olacak arkadaşlar. Bu model gerçekten çok çok güzel bir model. Harika duruyor.
Yapmanızı tavsiye ederim. Ben şimdi burayı da tamamlayayım. Daha sonra şöyle bir bütün halinde yine göstereyim size. Evet arkadaşlar, ben ikinci modelimi de böyle tamamladım. Bakın böyle gözüküyor. Çok harika, çok güzel bir model, efsane bir model oldu. Bunu yapıp hemen kanalınızda paylaşırsanız, sayfanızda paylaşırsanız kaydetleriniz de çok olacaktır. Benim e, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Farklı modeller için, e, farklı böyle değişik işler için abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu modeli yapacak ve bana atacak olursanız da gene hikayemde paylaşırım inşallah. Görüşmek üzere. Herkese kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.